InncreaWatch, sağlık sektöründe faaliyet gösteren kurum ve firmaların biyomedikal cihazlarını nesnelerin interneti, I O T teknolojisiyle izlemelerini sağlayan yenilikçi bir sistemdir. Bu sistem, tıbbi su arıtma cihazlarının uzaktan takibini mümkün kılarak saf suyun iletkenliği, sıcaklığı, dolap içi sıcaklığı, ortam nem ve sıcaklığı, tank seviyesi, pH değerleri, alarm durumları ve sıvı akış miktarı gibi kritik parametreleri sürekli izler. Bu sistem, laboratuvar analizlerinde kullanılan ultra saf suyun kalitesinin izlenmesinde önemli bir rol oynar. Tıbbi su arıtma cihazlarının uzaktan izlenmesini ve kontrol edilmesini sağlayarak iletkenlik, sıcaklık, dolap, iç ısısı ve su tüketim miktarı gibi değerlerin belirli aralıklarla veya anlık olarak takibini mümkün kılar. Ayrıca cihazların filtre değişim sürelerini tahmin eder ve arıza durumlarında yetkili personeli bilgilendirir. Karşınızda InncreaWatch'un kullanıcı dostu web arayüzü. Bu web sitesi, kullanıcıların cihazlarını kolayca yönetebilmesi, kritik verileri anlık olarak görüntüleyebilmesi ve hesap ayarlarını hızlıca düzenleyebilmesi için tasarlandı. Ana sayfada tüm işlevler birkaç tıklama uzağınızda. Kullanıcı paneli, kişisel bilgilerinizi ve cihaz detaylarınızı düzenleyebileceğiniz merkezi bir yönetim alanı. Telefon değiştirme, kayıtlı iletişim bilgilerinizdeki değişiklikleri kolayca yapın. Parola değiştir, güvenliğinizi artırmak için şifrenizi hızlıca güncelleyebileceğiniz bir araç. Çıkış yap, hesabınızdan güvenle çıkış yaparak tüm işlemleri sonlandırabilirsiniz. Şimdi size InncreaWatch'un kullanıcı panelini göstereceğiz. Bu panel yetkili olduğunuz cihazları detaylı bir şekilde takip etmenizi ve yönetmenizi sağlar. Ekranda cihazların isimlerini, seri numaralarını ve hangi laboratuvarda bulunduklarını görebilirsiniz. Ayrıca her cihazın durumu, örneğin enerji tüketiminin normal olup olmadığı ya da elektrik kesintisi gibi önemli bilgiler anlık olarak görüntülenir. Sağ tarafta yer alan anlık veri ve izinler butonları sayesinde cihazlardan alınan verileri detaylı bir şekilde inceleyebilir ve gerekli izinleri düzenleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra üst kısımda bulunan kopyala, Excel, C S V, yazdır ve P D F seçenekleri cihaz bilgilerinizi dışa aktarmayı veya paylaşmayı son derece kolay hale getiriyor. InncreaWatch kullanıcı paneli cihaz yönetimini hızlı, pratik ve erişilebilir bir hale getiriyor. Şimdi bu güçlü arayüzün detaylarına anlık veri sekmesinden daha yakından bakalım. Bu ekran cihazınızdan gelen anlık verilere kapsamlı bir şekilde ulaşmanızı sağlar. Ekranın üst kısmında cihazın sıcaklık, nem ve basınç değerlerini gösteren görselleştirilmiş göstergeler yer alıyor. Bu göstergeler cihazın mevcut durumunu kolayca anlamanızı sağlıyor. Altında cihazın adı, seri numarası, laboratuvar bilgisi ve enerji tüketimi gibi kritik bilgiler detaylı bir şekilde listeleniyor. Bu bilgiler cihazınızın genel durumunu takip etmek için ideal. Ekranın orta kısmında cihazın sensörlerinden alınan veriler tablo halinde sunuluyor. Her bir sensör için gelen değer ve gönderim zamanını buradan görebilir, geçmiş verileri detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ek olarak kopyala, Excel, C S V, yazdır ve P D F seçenekleriyle bu verileri dışa aktarabilir ve paylaşabilirsiniz. En alt bölümde ise detaylı veriler ve görsel grafikler butonu yer almakta. Bu butona tıklayarak daha kapsamlı analizlere ve görsel grafiklere erişebilirsiniz. Detaylı veriler ve görsel grafikler butonuna tıkladığınızda bu ekrana yönlendirilirsiniz. Bu ekran cihazınıza ait geçmiş sensör verilerini detaylı bir şekilde incelemenizi sağlar. Tablodaki veriler sayesinde cihazın farklı zamanlardaki sıcaklık, nem ve basınç değerlerini kolayca görebilir, geçmiş verilere ulaşabilirsiniz. Ekranın alt kısmında bulunan sayfa numaralarıyla binlerce kaydı tarayarak eski verilere hızla ulaşabilirsiniz. Ayrıca ekranın altındaki grafiği yeni sekmede aç butonuyla istediğiniz tarihe ait verilerin görsel analizine ulaşabilir ve daha detaylı bir inceleme yapabilirsiniz. Bu özellik cihaz performansını derinlemesine değerlendirmek ve geçmişteki eğilimleri analiz etmek için mükemmel bir çözümdür. Grafiği yan sekmede aç butonuna tıkladığınızda cihazınıza ait ölçüm verilerinin grafiksel dökümüne yönlendirilirsiniz. Bu ekran cihazın sıcaklık, nem ve basınç gibi parametrelerinin zamana göre değişimini görsel olarak analiz etmenize olanak tanır. Ekranın üst kısmındaki başlangıç ve bitiş tarihlerini seçerek istediğiniz tarih aralığını filtreleyebilir, yalnızca belirli bir dönem için verileri inceleyebilirsiniz. Bu özellik geçmişteki cihaz performansını detaylı bir şekilde analiz etmenizi kolaylaştırır. Grafik üzerinde farklı sensörlere ait değerler renk kodlarıyla belirtilmiştir. Böylece her bir parametrenin değişimini net bir şekilde takip edebilirsiniz. InncreaWatch'un bu özelliği cihazlarınızı etkin bir şekilde izlemenize ve gerektiğinde hızlı aksiyon almanıza yardımcı olur. Böylece kullanıcı paneli bölümümüz sona eriyor. InncreaWatch ile cihazlarınızı izlemek ve yönetmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Şimdi sizi InncreaWatch'un telefon değiştirme ekranıyla tanıştıralım. Bu bölüm hesabınıza kayıtlı telefon numarasını kolayca güncelleyebilmenizi sağlar. Ekranın üst kısmında mevcut telefon numaranız görüntülenir. Yeni bir telefon numarası eklemek için altındaki telefon numarası alanına yeni numaranızı girmeniz yeterlidir. Ardından kaydet butonuna tıklayarak işlemi tamamlayabilirsiniz. Bu özellik sayesinde iletişim bilgilerinizi güncel tutabilir ve olası bildirimlerin doğru bir numaraya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi de InncreaWatch'un parola değiştirme ekranını inceleyelim.
Bu ekran hesap güvenliğinizi artırmak ve kolayca şifrenizi güncellemek için tasarlanmıştır. Ekranın üst kısmında eski şifrenizi, hemen altındaki alanlara ise yeni şifrenizi ve yeni şifre tekrarını girerek kolayca şifre değişikliği yapabilirsiniz. Son olarak şifreyi güncelle butonuna tıklayarak işlemi tamamlayabilirsiniz. Bu özellik hesabınızın güvenliğini sağlamak ve istenmeyen erişimleri önlemek için hızlı ve pratik bir çözüm sunar. InncreaWatch kullanıcılarını her zaman güvende tutmayı hedefler. Son olarak çıkış yap butonuna basarak güvenli bir şekilde oturumunuzu sonlandırabilir ve hesabınızın başka kişiler tarafından kullanılmasını önleyebilirsiniz. Bu videoda sizlere InncreaWatch'un kullanıcı panelini ve özelliklerini tanıttık. Sistemimizin sunduğu kolaylıklar ve güvenlik avantajları hakkında faydalı bilgiler verebildiysek ne mutlu bize. Daha fazla bilgi almak isterseniz açıklamada belirtilen iletişim numarasını arayabilir veya web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. InncreaWatch, kontrol ve verimliliği bir araya getirerek sizlere en iyi kullanıcı deneyimini sunmayı amaçlar. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.